Mesut! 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 Dur dur saati düşüreceğiz şimdi. Ha. Aferin ya. Saat düştü. Ben hallederim. Oynamış mı bu?
Herhalde. Evet oynamış.
Ha tamam oldu.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Mesut, bununla oyun mu olur Mesut? Allah muhafaza, saati şaşırsam ne olacak? Sonra yandı gülüm keten elva. Hadi yerinize oturun hadi. Heh, hadi geçin yerinize. Kim ezberini okuyacak önce?
Ben.
Hadi bakalım.
Termim bicatin min siccil ve ersele aleyhim tayran babel kasfin mekkul.
E, yanlış okudu.
Ne yanlış okudu?
Birazını yanlış, birazını da eksik okudu.
Bir daha oku bakalım.
Vahit abi sıra bize gelmeyecekse gitsem ben eve, çok acıktım.
Ya niye gelmesin İrfan? Sen de okuyacaksın ezberini. Dur sabır.
E, ezan vakti geldi.
Ezan saati mi geldi? Oğlum hiç de söylemiyorsunuz ya. Hadi fırlayın evinize hadi. Az daha geç okuyacaktık ha. Hadi.
Yine derinden, böyle kalpten okusan bence müfettiş de etkilenir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir tane pide.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tı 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 tı.
Ha. Ne oluyor oğlum? Ulan vay ya ne oldu yine ya? Erken okudun ezanı ya. Anahtarlarım nerede benim?
Arabayı aldılar ya, araba yok ki.
Ya oğlum bu nasıl bir kısır döngü ya? Ya ben bu kasabayı niye her defasında koşmak zorunda kalıyorum? Arabamız var lan bizim.
Bağırma da koş hadi ya, koş.
Yeter ya!
Bu Vahit türkücü olan değil mi?
E, e, türkücü olan.
İşte onun tam gözleri tam açılmadı. Onun tam gözleri açılmadı. Bak herkes orucunu açtı şimdi. Bütün zembilliğe yazık.